Erzincan Haber nokta com.
Coşkun aşağıdan
dört yıl önce e, fiilen yapımına başlanan özel idare bünyesinde e, Ergan Dağı dört yıl gibi kısa bir sürede bu noktaya geldi. Ben tabii bu dört yıl içinde e, diğer iki valimize ve e, şu an sekiz ay önce göreve başlayan valimize de çok teşekkür ediyorum. Gelen tüm valilerimiz burayı en önemli projelerden biri gördüler ve e, hızla da yürüyor. Ben herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Yaklaşık bir aydır Ergan Dağı'nı kayak severlerin hizmetine sunmak için yoğun bir çalışma yürüttük. Tek eksiğimiz bugün siz de gördüğünüz kardı. Ee, ama bütün buna rağmen e, buranın açılışını bugün gerçekleştirdik. İnşallah önümüzdeki sene suni kar tesisinde hizmete sokarak inşallah bir daha böyle Aralık ayının on beşi ile birlikte burayı turizm severlerin, kayak sporu severlerin hizmetine sunmuş olacağız. Gerçekten Ergan Kayak Merkezi'nde çok kişinin çok büyük emekleri var. Burada elli beş trilyon üzerinde çok ciddi yatırım var. En uzun pisti, en uzun mevsimiyle Türkiye'nin dikkat çeken kayak merkezlerinden bir tanesi. Aynı zamanda Erzincan'ımızın tanıtım yüzü Ergan Doğa Sporları ve Kış Merkezi. Çok şey yapılmış ama önümüzdeki senelerde inşallah çok şey yapmak için büyük bir gayret sarf ediyoruz. İşte günübirlik tesislerimiz, konaklama tesislerimiz, bütün bunları bir arada düşündüğünüz zaman önümüzdeki yıllarda Ergan Türkiye'de dikkat çeken, doğal yapısıyla, bozulmamış doğal yapısıyla dikkat çeken kayak merkezlerinden biri haline geleceği konusunda hiçbir şüphemiz yok. Ben tekrar bu tesisleri bugün hizmete açan müstecirimize, özel sektör temsilcimize teşekkür ediyorum. İnşallah başarılı bir çalışmayla, başarılı bir hizmette burası önümüzdeki günlerde kayak severlerin sık sık geleceği ve burayı gerçekten arayacağı bir yer olacağı konusunda hiçbir endişemiz yok.